Atatürk Mahallesi Ataşehir Bulvarı üzerinde bulunan Park sekizin yenilenme çalışmalarına başlamış bulunmaktayız. Parkımızın toplam alanı altı bin yedi yüz altmış beş metrekaredir. Parkın içerisinde iki yüz yetmiş beş metre uzunluğunda koşu parkuru, çocuk oyun alanı, açık hava spor alanı, küreli süs havuzu, oturma ve dinlenme alanları, yürüyüş yolları bulunacaktır. Parkın mevcut çocuk oyun alanı, sert zeminleri, açık hava spor alanı, aydınlatma ve sulama sistemleri ile yeşil alan tamamen yenilenecektir. Kayışdağı Mahallesi, Uslu Caddesi üzerinde bulunan sekseninci Yıl Cumhuriyet Parkı futbol sahası zemininin yenilenme çalışmalarına başlanacak olup sahanın alanı bin beş yüz metrekaredir. Küçük Bakkalköy Mahallesi, Dereboyu Caddesi ile Emel Sokak kesişiminde bulunan park alanının yapım çalışmalarına başlanmış olup devam etmektedir. Parkın toplam alanı yirmi iki bin dört yüz kırk iki metrekaredir. Park içerisinde yedi yüz elli altı metre uzunluğunda yürüme koşu parkuru, açık hava spor alanları ve köpek gezdirme alanı yer alacaktır. Barbaros Mahallesi, Halk Caddesi ile Kardelen Sokak arasında yer alan Bülent Ecevit Parkı futbol sahası zemininin yenilenmesi çalışmalarına başlanmış olup devam etmektedir. Futbol sahası zemininin alanı üç yüz altmış dört metrekaredir.